Abi hala pantolonu da giyemedin mi ya?
Giydim giydim, bekle geliyorum Keltoş dur.
Hadi ya pazara gideceğiz hadi. Ya ne yapıyorsun ya?
Oo.
<laughs>
Aa, mideyi bozmuşum ya, dur geliyorum Sakar, bekle bekle.
Orası öyle sesi ya. <laughs>
Tamam, pantolonumu da giydim, artık gelebilirim.
Hadi ya.
Geldim. Geldim geldim. Heh, ne oldu?
Hadi alışverişe gidiyoruz hadi.
Ne alışverişi Keltoş ya, işim gücüm var daha benim, işe gideceğim.
Ya hadi ya gel.
Ya ne alışverişiymiş bu?
Abi evde yemek yok, bir şey yok, hiçbir şey yok.
Ya Sakar evde bir sürü yemek var ya, niye yalan söylüyorsun? Dolabın hepsi dolu bak. Allah Allah.
Hadi yemek yok hadi.
Ha, her şeyi sattın mı lan yoksa?
Yo yedik hepsini gel.
Ne ara yedik ya? Demek ki çok yiyoruz biz. Neyse şu kapıyı örteyim. Tamam geliyorum.
Ne yapalım? O arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Hepiniz hoş geldiniz bir de arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben çok iyiyim. Abi ne yapıyorsun?
Gel lan buraya, gel gel. Seni öldüreceğim oğlum. Hepsini sen yedin. Hepsini sen yedin.
<laughs> Aa.
Bak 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 nereye oturuyor bak bak. Kalksana oradan lan yiyorsa.
Niye kalkayım? Allah. Tamam vurma ya vurma. Allah Allah hadi gidiyoruz.
<laughs> Hadi gidelim alışveriş yapalım.
Hadi bakalım.
Param var mı yanında?
Var var var. Burada değil ya bu giysici. Bizim pazara gitmemiz lazım. Pazar nerede? Aha burada.
Sakar burası pazar değil, burası alışveriş merkezi abi. Manav burası, manav manav.
Pazar.
Ya pazar öyle mi oluyor? Manyak mısın sen? Pazar görmemişsin hayatında.
Mahmut ben 1 kilo elma, 3 kilo armut alacağım. Bir de bakayım ne var. Bir de 1 kilo daha patates alacağım. Ne kadar?
Hani onların hepsi toplam 16 altı.
Tamamdır. Abi oradan 1 kilo elma, 1 kilo da patates, 3 kilo da armut al.
Tamam hepsini alıyorum. Aa bunu aldım. Olmaz mı bu?
Tamam koy koy buraya koy.
Dur bekle alayım şöyle.
Bekle. Kıralım şunları.
Tamam. Mahmut buraya koyuyorum. Şöyle koyalım. Koyulmuyor bunlar Keltoş.
Tamam tamam. Şöyle at işte böyle at ya. Hadi bakalım. Aa biz bunları aldık Mahmut.
Tamam.
Al senin bu da borcun. 16 tane altı tamamdır.
Hani görüşürüz. Hadi bir daha bekleriz.
Uykum geldi benim Sakar ya.
Hadi gel ya daha çok işimiz var. Kıyafetçiye gidip kıyafet alacağız.
Kıyafetçiye mi gideceğiz? Ne işimiz var lan bizim kıyafetçide?
Ne yapalım? Kıyafet ihtiyacımız var. Zaten paramız az. Biraz da para kazanma yöntemleri göstereceğim sana.
He. Ana.
Ağzını burnunu kırarım.
<laughs>
Gel lan buraya. Biraz sıkma bak köyler korkuyor ha.
Sen kim mi dövüyorsun lan? Gel buraya.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar bugün manyaklık kafayı yedi. <laughs>
Bugün kafayı yedim ya ben. Ben değilim. Aha bunun hepsini alıyorum. Ne kadar la bu? Şunu alayım hemen.
Hani 32 altı.
32 altın mı? Sakar öde.
Tamam 32 altın ödüyoruz. Al bakalım 32 altın 1 2 3 3 tamam. Al bakalım 32 altın, hadi görüşürüz Mahmut.
Hani görüşürüz.
Hadi bakalım gidelim arkadaşlar.
Sakar ben bunu da istiyorum, bunu da al.
He?
Bunu da istiyorum, bunu da al.
Ya yürü git ya, manyak mısın sen ya, gel şuraya.
Kart diyorsa gel, benim yumruklarım var, gel. Gel hadi gel, gel hadi gel.
Gel lan gel lan. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Beni niye öldürüyorsun ya? Hayırdır Sen?
Bak bak bak, taramalı tüfek çekti arkadaşlar. Kendine göre silahları var bunun. Bana sıkarsa kafandan vururum.
Vallahi kafanı sıkarım lan senin. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Ha.
Ulan bu iş burada bitmedi, bekle lan.
Ben öldürürüm lan seni. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bugün güzel bir planım var. Şimdi gidip onu gerçekleştireceğim. Ha, hile yapıyor, tepe attı. Tamam gel lan buraya şimdi sen. Hadi bakalım. Neyse.
Allah. Kaç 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 kaç. Benim kaskım nerede?
Hadi gel gel gel.
Zırhım nerede benim? Burada. Kaskım nerede benim?
Kaskı bende, gel.
Tamam ver bakayım kaskımı.
Sonra vereceğim, gel. Şimdi ilk önce arkadaşlar şu ilk önce para kazanmamız lazım. Şimdi nasıl para kazanacağız biliyor musun?
He.
Dilek kuyusu yapacağız.
Dilek kuyusu mu? Ne yapacağız dilek kuyusunu ya?
Dilek kuyusuna para atacaklar, biz de bir güzel yiyeceğiz. <laughs>
Oo, burada bir sürü item var. Şunların hepsini alayım. Silahları da alayım.
Şunu alalım. Ne yapıyorsun ya, manyak mısın sen?
<laughs> Değilim değilim. Dur hadi. Hadi yapalım o zaman. Nasıl yapacağız?
Tamam. Şunları hemen alalım. Şimdi gel beni takip et. Dilek kuyusu nasıl yapacağımız göstereyim sana. Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim bir dilek kuyusu yapalım.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoya like atın. Bu arada baydoktor bizi trollüyor, bilmiyor zannetme.
Ne trollemesi Sakar, saçmalama ya. İşimiz gücümüz var, hadi yapalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bizi öldürüp duruyor. Ama ben yemem. <laughs>
Ben seni öldürecek olsam öldürürüm ki. <laughs>
Öldürüyor zaten.
Şunları toplayalım şöyle.
Şöyle. Tamamdır. Dilek kuyusu yapmaya başladım arkadaşlar. Şöyle böyle.
Sakar beni affet.
Yok, affetmiyorum ben seni.
Al bunu, al, beni affet.
Niye?
<laughs> Tamam bir daha yapmayacağım ya.
Yok bana ne, sen bana sıktın. Öldürecektin beni.
Bir daha sıkarım. <laughs>
Görüyoruz lan, ben öldürüyor ya. Valla ben seni küstüm. Bana ne, küstüm.
Tamam şimdi nasıl yapacağız bu dilek kuyusunu?
Dilek kuyusunu şimdi göreceğim. Şöyle. Üstten de şöyle çıkartacağız. Tamamdır. Buradan şimdi suyu akıtacağız. Ama bekle.
Tamam ben gidiyorum, bütün köylüleri buraya getiriyorum.
Tamam tamam hadi.
Gidelim şöyle.
Tamamdır.
Köylüler gelin bakın buraya.
Şimdi
Bunların hepsini geri götüreceğim.
şöyle arkadaşlar buraya hunleri koyacağız. Bu hunler için arkadaşlar paralarımız birikecek. Hepsini teker teker alacağız arkadaşlar. Tamamdır böyle. Böyle şöyle. Böyle. Tamamdır. Vallahi mükemmel oldu arkadaşlar. Bu kimin aklına gelirdi? Tabii ki benim aklıma gelirdi.
Çünkü sen akılsızsın.
Görürsün nasıl para kazanacağız.
<laughs>
Daha sonra da sana bir kuruş bile vermeyeceğim.
Ya saçmalama Sakar, nasıl kazanacağız o kadar şeyi ya?
Görürsün, iyi izle. Hemen şöyle tamamdır tabela.
İnşallah kazanırız Sakar.
Bekle.
Şöyle tamamdır arkadaşlar, bunu da kırdık. Şimdi buraya yazıyoruz. Buraya yazıyoruz ki arkadaşlar. Dilek kuyusu para at dileğin gerçek olsun.
Sakar sistem hazır mı? Köyleri çağırayım mı?
Tamamdır, böyle yaptık. Şimdi hızlıca şöyle sistemi hazırlayalım arkadaşlar. Buradan bir dakika onu koyayım. Şimdi hızlıca şöyle bir sandık yapalım. Sandığı buraya. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidelim arkadaşlar hızlıca ne yapalım? Tabii ki de şu huniyi buraya yerleştirelim. Tamamdır. Sistem hazır.
Tamam mı? Getireyim mi köyleri?
Getir getir getir. Hadi bakalım arkadaşlar, biz de eve gidelim. Zaten köyde atmış olarak. Hadi bakalım eve gidelim şimdi. <laughs> Gideyim bir yemek hazırlayayım ya. Çok acıktım. Kendime tost arkadaşlar meyve suyu yapacağım.
Tamam.
Abi gelirsin sen, tamam mı?
Köy... Tamam ben köyleri çağırıyorum Sakar. Gelin gelin, dilek kuyusu açıldı. Her dileğiniz kabul oluyor.
Tamamdır.
<laughs>
Benim şu ekmeğim neredeydi? Buradaydı. Tahta neredeydi ya? Ha, burada tamam. Tamamdır arkadaşlar, hemen şuradan alalım. Tamamdır bıçağımızı, tahtamızı. Buradan da bardakları alalım. Tamamdır.
Sakar.
Abi ekmek getir, ekmek.
Çabuk dışarı gel. Çabuk dışarı gel.
Ekmek getir.
Çabuk dışarı gel.
Ne oluyor?
Ya bu köylüler peşimi bırakmıyor benim Sakar. Şuna bak, nereye gitsem oraya geliyorlar. Adamlar dilek kuyusunu görmek istiyor.
Abi gitsene yanına o zaman, direkt koyusun oraya.
Tamam da yine peşimi bırakmıyorlar ya. Biz bunu yapanı görmek istiyoruz diyorlar.
Ha ben yaptım ben.
Hani sen mi yaptın la?
He ben yaptım.
Hani nasıl yaptın la? Vallahi diyorum gerçek oldu.
Ne gerçek mi oldu? Nasıl lan?
Sakar sen istemeden gerçek bir şey mi yaptın? Neyse ben bunları dilek kuyusuna götürüyorum tekrar.
Tamam ekmek al gelirken. 3 tane ekmek al.
Kaç tane? Tamam 3 ekmek. Çikolata istiyor mu?
Yok.
Gofret.
Yok yok istemiyorum. Şuradan hemen karpuz alalım. Buradan da arkadaşlar elma alalım. Şimdi sizlere güzel bir içecek tarifi vereceğim. Hızlı şu elimizdeki eşyaları bırakalım arkadaşlar. Böyle. Şöyle şunları bırakalım. Bunlara ihtiyacımız yok artık çünkü hepsini yaptık arkadaşlar. Hemen böyle. Tamamdır. Şöyle burayı da bıraktık, tamamdır. Şimdi gidelim arkadaşlar, güzel bir içeceğimizi yapalım. 1 2 1 2 3 4. Şuraya 2 tane koyuyoruz. Bunu da koyuyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi içeceğimiz hazır oldu. Hemen bardağımızla da arkadaşlar bu içeceğimizi yapalım. Hadi hadi hadi. Ol bakalım ol. Tamamdır. Şuradan içeceklerimizi alalım. İçeceklerimiz gördüğünüz gibi böyle. Şu bardakları alayım arkadaşlar, tabakları. Abi nerede kaldın?
Geliyorum geliyorum, bekle Sakar. Bunu halledeyim.
Hadi gel gel.
Tamam dur geliyorum, bekle.
Hadi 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 bekliyorum ya.
Tamamdır böyle. Şimdi ne yapacağız? Ha, buradan bardakları arkadaşlar. Şu bir dakika. Şu bardağı alalım da. Tamam bunu aldım arkadaşlar. Şu tahtayı alalım şimdi. Tahtadan. Şunu kır. Hadi gel gel, neredesin?
Kapıyı aç, geldim.
Tamam geldim. Heh, gel hadi. Ekmeği ver.
1, 2, 3 al.
Heh, tamamdır. Ekmekleri arkadaşlar şöyle koyalım. Şimdi bunu da yapalım. Hadi geç geç geç. Masaya geç. Tost hazırlıyor.
Hadi hazırla bakayım. Aa, çok yoruldum. Dilek kuyusunun orada 8 tane 9 tane köylü var.
Abi tost makinesi nerede?
Tost makinesi mi? Dur bekle, onu ben üst kata çıkardım. Gece acıkmıştım, getiriyorum.
Ya sen manyak mısın ya? Allah Allah arkadaşlar, alışverişe gidiyoruz. Tost makinesi yok ya.
Dur getiriyorum, bekle ya, Allah Allah.
Evde hiçbir şey kalmamış zaten. Mağazadaki eşyaları da dolaba yerleştirmeyi unutma. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, tostumuzu yedikten sonra videomuzun sonuna gelelim. Vallahi bugün abişe bir şeyler olmuş. Abi iyileştirmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hastaneye götüreceğim vallahi, psikolojisi bozulmuş.
Ben nereye koydum bunu ya? Burada bir yerde olacaktı. Dur bulacağım şimdi. Şurada bir yerde olacak.
Tamam hadi hadi bekliyorum hadi.
Şöyle bakayım. Tamam dur Sakar, bulacağım, acele ettirme beni ya.
Şunları da arkadaşlar bir sandığa koyalım. Böyle.
Heh, buldum, geliyorum.
Hadi gel gel gel. Şunu şuraya, bunu da.
Tamam, nereye koyayım bunu?
Bekle abi, mutfağın oraya koy.
Tamam, fırının üstüne koydum.
Tamamdır. Hemen arkadaşlar şöyle tost makinemizi yapmaya başlayalım. Hop şöyle bunu da yaptık. Şunu da arkadaşlar şöyle basalım. Bir dakika yanlış yaptık. Basalım, tamamdır. Aha olmadı ya. Hah tamamdır. Arkadaşlar tostumuz ısınıyor. Isınsın bakalım. Acıktın mı?
Acıktım da o dilek kuyusu ne olacak?
Bekle gideceğiz, onun yanına gideceğiz. Bir karnımızı doyuralım ya. Karnım acıktı benim.
Tamam hadi oturdum, yemek koy bana.
Tamam tamam.
Açım.
Bekle şunu da yapalım. Al bakalım bu senin tostun. Bu da içeceğin. Afiyet olsun.
Oh, sucuğunu az koymuşum bunu, bir tane daha yap bana.
Ya al ya al ya ya. Beni kim de yiyecek? Neyse iki tane yapmıştım. Şunu da ben yiyeyim arkadaşlar. Şöyle. Oh be ne güzel.
Oh, doydum ben.
Ben doymadım ya. Allah Allah, al şunları da sen ye.
Ellerine sağlık.
Ben bunları sevmedim.
Ver ver yerim. Hem iş yerindekilere götürürüm bunları. Onu da ver.
Tamam ben de bunu içeceğim. Şunu ben içeceğim. Oh doydum valla. Neyse gidelim bakalım para atmışlar mı arkadaşlar? Umarım hadi bakalım arkadaşlar gidelim bakalım para atmışlar mı? Gidip şimdi o paraların hepsini alacağım. Lan ne yapıyorsun?
Gel lan buraya, dövüşeceğim seninle. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
<laughs> Kaç bakalım.
Dolandırıcı Sakar. Dolandırıcı Sakar.
Oha. <laughs> Hepsi gelmiş valla.
Kaç tane köylü gelmiş lan? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet köylüler. Şimdi buradan gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şu anlık mola bitti. Burayı Boşaltacağım.
Anne ne lap ne boşalacaksın?
Boş verin boş verin. Abi şunları gönder ya.
Tamam tamam kovuyorum bekle dur giderler şimdi onlar. Sen git mağazaya iki alışveriş yap.
Tamam gönder. Tamam ben yapmaya gidiyorum.
Köylüler dağılın artık. Buradaki dilek kuyusu kapanmıştır.
Anne tamam.
Yoksa polisleri çağıracağım. Vallahi polisleri çağırırım. Bak hadi gidin hadi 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 hadi.
Ben burada ne yapacağım ki? Neyse gidelim bakalım arkadaşlar, başka şeyler yapılmış mı? Buraya ne yapılacak ya, merak ettim ha. Abi!
Sakar gitti hepsi gitti koş.
Gitti mi?
Ha gitti hepsi koş.
Tamam geliyorum geliyorum. Beni niye markete gönderdin ya? Marketçiye ne diyeceğimi unuttum.
Adamların hepsini kovdum polis gelecek dedim hepsi dağıldılar. <laughs>
Tamam. Şunları bir kıralım. Tamam kırdık. Aha bunda hiçbir şey yok. Niye bunda hiçbir şey yok? Neyse bu kalsın bakalım burada.
Ne oldu? Para atmamışlar mı?
Bunda para yok. Buraya bakalım. Bir tane blok atmışlar. Ne yapayım ben bunu? Aha blok atmışlar.
Ana hiçbir şey ben de bakıyorum hiçbir şey atmamışlar.
Ha buraya full blok atmış bunlar. Arkadaşlar bu dileğimiz bizim gerçek olmadı.
<laughs> Arkadaşlar Sakar'ın dileği gerçek olmadı. Olmadı atmadılar para.
Of ya olmadı ya.
<laughs>
Her zaman orada arkadaşlar. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Bu sefer dilek kuyusu işe yaramadı.
Dur dur. Sakar. Sakar. Dilek atacağım gel gel senin için gel.
Evet.
Allah'ım inşallah Sakar zengin olur ya Rabbim.
Allah'ım inşallah bizim bay doktorun beyni olur beyni.
<laughs> Attım işte ya.
Bak inşallah beynin olur beynin. Atalım bakalım. Tamam. Ay, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. <laughs>
Allah'ım buraya.